Evet sevgili seyirciler, New Mexico Lions karşısında 5. hafta C Ligi mücadelesindeyiz. İşte puan durumu ekranlarınıza geliyor. Hala bir puan farklı liderliğimiz sürüyor. Sabadell takımının önünde. Rakibimiz ise bir puanla 7. sırada, artık son şansları. İşte iki takımın en etkili oyuncularından baktığımızda Dylan Thornton'u görüyoruz rakipte. Bizim takımımızda ise bugün sahaya kaptan olarak çıkan Onur Çalı en etkili olmasını beklediğimiz oyuncularımızdan. Ve maça başlıyoruz. Yasin ortayı yaptı. Seken top. Eray vurdu, gol. Gol! Eray attı. 1-0 oldu. Maça golle başladık. 3. dakikada gol Eray. Bravo çocuklar. Williams ortalıyor. Dahan kısa düştü. Mason vuruş. Maalesef. Taklasını da atıyor. 1-1. Mustafa şimdi Eray arabası. Yasin gol pozisyonunda karşı karşıya vurdu, gol. Gol 2-1 oldu. 2-1 oldu. Kontra atakların vazgeçilmez silahı. Skoru 2-1'e taşıdı. Bir pas Yasin'den Eray. Sol ayağına bir anda önü boşalttı. Gol! 3-1. 10 kişiyle 3-1'i bulduk. Gökhan'dan sekti. Cardozo. Dikkat etmek lazım. Gökhan yerinde değil. Bora kapattı. 3-2. Dwight Turner topu ağlara gönderdi ve maç bitti. 3-2 kazanıyoruz 10 kişiyle. 10 kişiyle 3-2 kazanıyoruz.